Çöp kovası tutuşmuş. Nasıl tutuştuğuna dair bir fikri olan.
Telefon sizde mi?
Sizin telefonunuz mu? Hayır, bende değil.
Hocam biz baktık her yere, hiçbir yerde yok.
Orada da yok. Arkadaşlar, Zeynep hocanızın telefonunu kim aldı? Dün durduk yere bir yangın çıktı. Töle karıştı. De Zeynep hocanızın telefonu mucizevi bir şekilde kayıp.
Aramızda hain var beyler.
Öğrencilerin arasında bir köstebeği var.
Aramızda Taner Hoca'yı seven arkadaşlarımız var mı? Var. Ya o yüzden gelin koyun şu telefonu şuraya ya.
Açık açık konuşsana. Ne öyle Taner Hoca'yı sevenler falan. Ne ima ediyorsun ya?
Seni suçluyorum oldu mu? Ben de seni
O zaman ben de hocanın tarafındayım diyeyim, yırtayım mevzudan ha. Seni de gördük Mevsim'cim. Videoyu paylaştın son ana kadar saklayan kızsın sen de değil mi? Şey değil miydin ya? Çete elemanıyla fingirdeşen kız ha?